Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kristal modern siyah, tekli avize, 229 lira. Dekoratif mumluk, 180 lira. Üçlü fener mumluk seti, 150 lira. Çeyiz seti, 12 kişilik çatal kaşık bıçak takımı, 72 parça 2500 lira fiyatı. 24 parça çatal kaşık bıçak seti, 275 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 30 parça çatal kaşık takımı, 250 lira. Karaca 6 kişilik fincan takımı, 225 lira. Altılı kahve fincanı, cam kahve fincan takımı, 225 lira. Porselen 6 kişilik kahve fincan takımı, 215 lira. Altılı beyaz kahve fincan takımı, 180 lira. 6 kişilik kahve fincan seti, 12 parça, 165 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 215 lira. Karaca 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1350 lira fiyatı. Altın yıldızlı, 24 parça 6 kişilik yemek tabağı takımı, 799 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen 24 parça yemek takımı, 1100 lira. Fileli 18 parça yemek takımı, 899 lira. 4 kapılı çok amaçlı beyaz mikrodalga fırın, mutfak dolabı, 1200 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, 2500 lira. Çok amaçlı çekmeceli ekmek dolabı, 1100 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 10 parça beşli pratik mutfak seti, 135 lira. Mavi beyaz 8 parça mutfak seti, 150 lira. Sebze kesici çok fonksiyonlu, dilimleme meyve patates aparatı, 210 lira. Çok fonksiyonlu el tipi ronda, 135 lira. Seyyar kablo, 3 metre, 135 lira. Döküm granit kaplama, yanmaz yapışmaz kalın tava seti, 275 lira. Pilav tenceresi, 22 santim, 249 lira. Sürmene 10'lu ahşap bıçak seti, 550 lira. 9 parça silikon mutfak servis seti, 150 lira. Toprak güveç seti, 6'lı paket, 90 lira. Emaye mini tencere seti, 610 lira. Cam ikili şekerlik sunum, çerezlik kase, 95 lira. İpli saplı emaye çelik tencere, 210 lira. 6 parça mini tencere seti, 590 lira. Lüks cam servis sunumluk, 135 lira.
Üçlü tencere seti, 18 santim, 20 santim, 22 santim boyutunda, 890 lira. İkili porselen yağlık, 120 lira. 6 kişilik 12 parça kristal çerezlik, şekerlik reçellik, cam kase, 120 lira. Altılı cam mini taç şeklinde, mumluk, 90 lira. 3 ayaklı lüks lokumluk, çerezlik, 110 lira. Merinos halı, 4 metre metrekare boyutunda, 610 lira. Gold beton mumluk, 115 lira. 4 yapraklı sunumluk, 95 lira. Kristal kapaklı şekerlik, 200 lira. İkili granit seti, 299 lira. Granit tavan, 24 santim boyutunda, 125 lira. Pilav tencere, 26 santim boyutunda, 180 lira. Üçlü hediyelik cam çerezlik, 100 lira. 3 parça granit tencere tava seti, 490 lira fiyatı. 7 parça granit tencere seti, 750 lira. Emaye derin güveç, beşli tencere seti, 980 lira. 3 parça fırın kabı, toplam 120 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili 5 parça banyo seti, 230 lira. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 80 lira fiyatı. Siyah yuvarlak havluluk, 65 lira fiyatı. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 260 lira. Katlanabilir düzenleyici saklama sepeti, 200 lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam 525 lira fiyatı. Sekizli baharat takımı, 450 lira fiyatı. Güpürlü masa örtüsü, 160'a 220 santim ölçülerinde, 120 lira fiyatı. Dokunmatik ve şarjlı masa lambası, 150 lira fiyatı. Tek kişilik çok amaçlı örtü, 235 lira fiyatı. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 75 lira. 12 parça bardak seti, toplam 140 lira. Tefal wok tava, 28 santim boyutunda, 165 lira. JBL kulaklık, 120 lira fiyatı. Dekoratif minder, 375 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 399 lira fiyatı. 4 bölmeli makyaj çantası, 95 lira. 12'li mutfak havlu seti, toplam 135 lira. 2 çekmeceli komodin, 250 lira fiyatı. Singer dikiş makinesi, 3 yıl garantili, 3,200 lira. Manolya çiçeği bileklik, 150 lira. Şafır markasına ait döküm kek kalıbı, 95 lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 130 lira. Üçlü mini cam kavanoz seti, her biri 14 santim boyutlarında, toplam 95 lira.
4 katlı sebzelik, 115 lira fiyatı. Çelik kağıt havlu askılı, 95 lira. Korkmaz markasına ait çaydanlık takımı, 390 lira fiyatı. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, 85 lira. 12 adet yün ipi, toplam 135 lira. Salata kasesi, tanesi 50 lira. Çift kişilik battaniyeli nevresim takımı, 295 lira fiyatı. Arzum tost makinesi, 2 yıl garantili, 850 lira. Metal duvar rafı, 50 lira. Dekoratif oval boy aynası, 115 lira. 26 parça desenli kahvaltı seti, toplam 800 lira. Dörtlü çekmece düzenleyici kutu seti, 60 lira. Portatif taşınabilir el blender, 150 lira. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlık, 2 yıl garantili, 1500 lira. Paşabahçe Sahra 7 parça su takımı, toplam 135 lira. Tek kişilik elyaf yorgan, 150 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.